YouTube kullanıcısı. Videoma hoş geldin. Bugün Five Nights at Freddy's 4 oynayacağız. Ve ikinci video bu. Birinci videoda Bonnie miydi, Chica mıydı tam hatırlamıyorum ama onlardan birinin gazabına uğramıştık. Ve arkadaşlar, bu videoyu çekme sebeplerimden bir tanesi de yanımızda bir konuğumuz olması. Kuzenim Ömer. Evet, şeyi telefonu onu çeviriyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer.
Yakındaki serilerimizde belki FNAF kapışması diye bir seri çekmek istiyorum. İki kişi FNAF oynayacak. İlk kim ölürse o kaybedecek. Böyle bir video çekmeyi planlıyorum. Ömer nereye gidiyorsun? Neyse. O zaman hadi başlayalım. Ha, bu arada ben kendim ikinci geceyi geçtiğim için birinci geceyi tekrar başlatacağım. Çünkü videoda birinci gecede ölmüştük. Ama ben kuzenimle oynarken biraz şey yaptım. Bu ne? Easter egg. Easter egg tamam. Bu Easter egg kaç kez oynadım bilenler bilir. Ha, böyle kapıyı çalacağım, bitecek. Tamam. Foxy'nin kafası nerede? Sanırım abisi onu takmış olmalı. İkinci oyundaki mini game'de bu var. Ya yine ikinci oyun işte. İkinci <sighs> konuşamıyorum. İkinci neydi? Unuttum. Ha, ikinci Easter egg'te. Evet, öncekilerde çok kötü oynadığım için burada birazcık oyunu öğrendim. Ömer, sen bir şey demek ister misin? Şuraya konuş.
Arkadaşlar, kuzenim Mük oynuyor.
Hiç oynayamıyorum.
Mük oynuyor, Mük.
Sesleri falan onu dinleteceğim ha. Yani iki çocuğun FNAF oynarken kırılmasını izleyeceksiniz.
Arkadaşlar, biz daha dün oynadık.
Dinle.
Bir şey duydum.
Bağırarak konuşacağız.
Bir şey duydum.
Açamışım. Bir şey duydun ama. Ha? Hani bir şey duymuştun?
Bir şey duydum.
Nerede? Scott Cawthon'un fotoğraflarını görüyorum sadece şu an.
Ha. Chica'dan jumpscare yiyeceğim.
Yo, yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Aç bakayım bir şey yiyeceğim yemeyeceğim.
Açtım açtım.
Ya git lan.
Saat 1 olmuş.
Foxy'yi kontrol etsene.
Foxy birinci gece çok sıkıntı değil ya.
Tamam.
Dinle. Ses yok değil mi? Bir açıyormuşum geliyormuş. Heh, tamam geldi. Flash Trap neredesin? Ay, Flash Trap miydi bunun ismi ya? Unuttum. Yorumlara yazın.
Dinle. Dur sesini fullleyeyim de jumpscare yersek. Lan. Lan. Lan oğlum.
O kimin sesiydi?
O neydi lan? Flash trap inşallah. Değil. Allah.
Bonnie'ye bakmak istemezsin.
Dinle. Sesi fullledim bu arada.
Hayır. <laughs> Jumpscare yapmasın.
Dinle. Bir şey geliyor.
Tamam, ses yok mu?
Bakmayacağım. Işık açayım mı? Açarsam gelebilir. Oh. Flash trap. Foxy'ye bakmayacağım. Foxy çok sıkıntı değil. Yiyormuşuz. Ya niye böyle bir şey yaptım? Ya gelseydi? Foxy'ye bakacağım. Vazgeçtim. Sen ne düşünüyorsun? Dinle. Gelmiyor değil mi?
Yok, sadece oyunun
Gece 4. Arkadaşlar bu arada
Saat 9'dan çıkalım.
Ankara'dayız. Yani oradan kuzenimle şey. Dinle. Bir şey var, bir şey var. Açayım mı ışığı? Bismillah. Oh, oh.
Yandan bakmayın ya. Flash trap.
Flash trap'miş. O bizim bütün korkumuz flash trap'miş. Flash trap. İnşallah flash trap'tir. Yanlış söylüyorsam çünkü. Anti Pipet FNAF grubu kuranlar burada mısınız? Yorumlara yazın. Onlar linç edebilir. Antilerim var. Fanlarım niye yok?
Anti fanlarım.
Dur. Dinle sesi saat 3. Yok ya. Chica buradan gelmiyor. Var mı bir şey?
Flash trap.
<laughs> Flash trap değil. Bismillah. Oh evet, flash trap'in sesi geliyor bu arada arkada. Nereden bildin lan? Chica'ya bakacağım. Saat 4 bu arada. Pro oyuncuyum. Oh. Çok korkunç.
Fox gelmez ya.
Ben Foxy gelmez de başka.
Ne olur ne olmaz. Deyince gelir.
Ben şey yapıyorum ya.
Eskiden böyle FNAF 4'ü eğlencesini oynamaya giriyordum. Sonra saat 3 olunca aa, Bonnie, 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 Bonnie gördüm orada. Bonnie bir şey geliyor. Gördüm.
Foxy bizi şu an arkadan yakalayabilir mi?
Yakalayamaz. Ona FNAF öğretiyorum. Ya Flash Trap. Neyse.
Arkadan Freddy gelecek işte.
Freddy işte gerçekten.
Büyük olur.
Ya yok ya, o nereye geliyor?
Dedikten sonra saat
Bonnie beni yemesin.
5'in sonunda <laughs>
Flash Trap sesleri geliyor. Oo, Bonnie ikinciye geldi. Bonnie ikinciye geldi. Saylanmaz, saylanmaz.
Ben de gördüm sanki yan taraftan şöyle kafayı uzattı.
Çok korkuyorum.
Bekle, bekle. Ses kasmak lazım şu an.
Biz ne yapıyoruz acaba?
Chica, Chica gelecek. Chica, Chica olmaz, Chica yapma Chica. Chica bunu yapma Chica.
Chica gelmiyor. Chica gelmiyor. Bonnie.
Orası Chica değil mi? Biz geçen gün Chica'dan yedik orada.
Bonnie'ye bak.
Geçen gün.
Arkadaşlar, videoyu burada kesmiş olmalıyım. Bonnie'ye bakacağım. Orada.
Kim yedi?
Bonnie. Aa!
Arkadaşlar altımızı ettik.
Arkadaşlar, birinci geceyi geçemiyorum. Muhtemelen FNAF 4 bitiyor. Şey yaparız ya. Kardeşim FNAF oynuyor çekeceğiz yakında. Bir de FNAF fan oyunları gelecek. Bunu istiyorsanız yorumlara yazın. Ben bir tane fan oyunu bulmuştum. Ama maalesef benden önce bir tane Promofil isimli bir kanal çekmiş. Bu arada onda gidip abone olabilirsiniz. Ama yani ben ona sordum. Sorun çıkartmayacağını söyledi. Yani yorumlarda ne onu linçleyin ne de beni linçleyin. Linçlemenize gerek yok ayrıca. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomu izleyebilirsiniz. Abone olun.